Dostlarım benim. Buyurun size çay aldım. Şişt, lan Pisi. Bunu da sana aldım.
Hayırdır turşu? Böyle çay, muz falan. Sabah patlayan patlak lastik numarasını kimseye anlatmayalım diye mi bunlar?
Yani eğer öyleyse bunu yırtamazsın.
Ya ne alakası var güzel kardeşim ya. İçimden geldi ısmarladım için için.
Bundan bir şey atmadın değil mi?
Yok be kankacığım hiç. Oh. Ya Pisi sana bir şey söyleyeceğim. Kantinci abi diyor ki Pisi bir an önce borçlarını kapatsın diyor vallahi.
Ne borcu lan, benim hesabım yok ki kantine.
E güzel kardeşim artık var. Bu çayları ben sana yazdırdım. <laughs>
Gereksiz ya.
Tam turşu ya.
Hocam.
Ne var kız?
Sana bomba haberlerimiz var.
Patlat gelsin.
Ne o? Caddede arabasının lastiği patlamış üniversiteli kızlara mı rastladınız?
Allah'ım ya Rabbim ya. Cimbom sen birazcık böyle topuklu giyip sevgilinin yanına gitsene. <laughs>
Neyse Orçun'un şakalarına gülen birini de bulduk.
Kız neymiş o bomba, hadi söyle çabuk.
Ya daha demin biz çift oynaklı onun ikilisine rastladık. Sorma, yalvar yakar Antonio Fallaci'nin numarasını istediler.
İyi, siz ne yaptınız? Verseydiniz numaramı.
Vallahi sana sormadan numarayı vermek istemedik.
Allah'ım ya Rabbim ya. Niye vermediniz ya? Verseydiniz ya.
Hakikaten ya, verseydiniz ya. Türkiye'nin tek lastik değiştirebilen falcısı bu herif.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya verseydiniz keşke numaramı ya.
Bak emin misin?
Ya eminim tabii ya. Emin olmaz olur muyum ya? Dilkopat ne güzel böyle orta açmış. Ona gol atmak bana yakışır.
Semih gibi kendi kalene atma da.
Ya Cimbomcu. Cimbom. Kalede Dilkopat ve yanında o cıvırlar olduktan sonra o maç 7+ biter be. <laughs>
Ay kızı danasını ayartsın diye getirdik. Kalktı atasını ayarttı. Sabah sabah sinirciklerim bozuldu. O Nedim Bey de görecek ama gününü. Beni karısıyla aldattığı yetmiyormuş gibi bir de o Selin denen öğretmenle aldatmalara kalktı.
Esma'cığım sen takma kafanı öyle şeylere. Nedim Bey hiç o kıza bakar mı?
Bakmaz değil mi?
Bakmaz.
Ama bakıyordu.
Yok yok. O oğluna uygun mu değil mi diye bakıyordur.
He, ondan baktı diyorsun. Ay haklısın galiba. E tabii. Burada hükümet gibi bir kadın dururken niye kalksın başkasına baksın değil mi? Ay içimi rahatlattın Nebiyeciğim.
Hayatım sen şimdi bırak onları da planına konsantre ol.
Ha, planım her şeyiyle hazır ve nazır. Hiç merak etme. Bu İzmir torbasının gizli gözüne Pis Yedili'ninkileri, diğer gözüne de okulumuzun güzide öğrencilerinin isimlerini yerleştirdim. Şimdi gidip şu kurayı çekelim. Bu varoşlar yarın ayak altında dolaşıp okulumun hızla yükselme trendinde olan yoluna hız tümsekçiyi oluşturmasınlar. <laughs>
Ha, beni emretmişsiniz sultanım.
Aa, seni emir mi ettim? Aa, öyle şey olur mu Hasan Paşa? Ben seni olsa olsa senden ricada bulunurum. Emretmek ne kelime? Ben kimim ki seni emredeceğim?
Estağfurullah.
Görüyorsun değil mi Nebiyeciğim? Bana ben kimim ki diyorum kendime ve bana sadece 2,5 saniyede estağfurullah diyor. Bundan sonra Hasan Paşa bana karşı estağfurullahlanma süren sadece bir saniye, haberin olsun.
Emredersiniz sultanım.
Ha şöyle.
Beni niçin emretmiştiniz?
Ay niçin emretmiştim? Aa dur bakayım. Ay ne kadar aptalım. Unuttum.
Estağfurullah.
Aferin oluyor. Biraz daha hızlı. Neyse konumuza gelelim. Hasan Paşa, yarın müze gezisi için kura tertipleyeceğiz ve bu kura çekimi sırasında sen benim yanımda ol istiyorum. Çünkü ne olur ne olmaz, ola ki bir terslik olursa, öğrencilerden bir şikayet gelirse bana şahitlik yapacaksın.
Emredersiniz sultanım.
Al. Ay bu adamın da bu huyunu çok seviyorum ayol. Ne desen emredersiniz sultanım diyor. Ay biraz böyle genç olsa, biraz da hafif böyle tıpatıp Brad Pitt'e falan benzese tam evlenilecek adam. <laughs> Çocuklar, attention bakayım. Bir duyurum olacak. Ay kime diyorum ben? Hu! Başçavuşun safkan İngiliz kısrağı mı konuşuyor burada?
Estağfurullah.
Aferin oluyor. Biraz daha hızlı. Kulacıklarınızı açın ve beni dinleyin.
Ayıp ediyorsunuz öğretmenim. Bizim kulacıklarımız zaten 7/24 açık ya. Özellikle benim şahsen bizzat kendi adıma sağ ve sol kalp kulakçıklarım bile açık. <laughs>
Kes zevzekliği de dinle burayı. Bildiğiniz gibi...
Biz her şeyi biliyoruz.
Neyi biliyorsun çocuğum? Daha ağzımı açıp bir şey söylemedim ki.
Aa, öğretmenim bildiğiniz gibi deyince ben de size ayıp olmasın diye biliyoruz dedim yani.
Bana bak çocuğum. Yani çocuğum derken üvey çocuğum manasında. Lafımı zırt pırt kesip benim sinirimi bozma. Bildiğiniz gibi...
Ben bir şey bilmiyorum valla.
Aa, kafamın tasını attıracaksın ama şimdi. Sussana evladım.
Allah Allah. Öğretmenim biliyorum diyorum kızıyorsunuz, bilmiyorum diyorum kızıyorsunuz ya, Allah Allah. Ya sizi yakinen tanımasam yemin ediyorum bana karşı bir gıcıklığınız var zannedeceğim.
Ay migrenim tuttu. Nebiyeciğim görüyorsun değil mi? Bunlar hep böyle işte.
Bozma moralini kuşum. Sana de gel.
Geliyorum. Değerli öğrenciler ve siz yediniz. Çoğu kişi tarafından bilindiği gibi okulcuğumuz sadece eğitimcimize değil, kültürel faaliyetlerimize de önem vermektedir. Bu yüzden bugünden başlayarak her hafta 7 öğrencimizin katılacağı müze gezileri tertiplemekteyiz.
Müze gezileri mi?
Hangi müze hocam?
Öğretmenim, Amsterdam'da Red Light Street diye bir sokak varmış. Orada çok güzel müzeler varmış böyle.
Kesin sesinizi. Ne diyordum? Her zamanki gibi adil ve tarafsız eğitimcilik ilkemiz uyarınca yarın ilki yapılacak müze turumuza katılacak öğrencileri belirlemek için bir kura tertipleyeceğiz.
Ha hocam bu kura diğer kuralara benziyorsa hiç uğraşmayalım bence. Siz direkt tiki canlar arasından seçin.
Kime çıkacağı belli mi olur? Değil mi Nebiyeciğim?
Tabii hayatım, kısmet bu işler.
Hasan Paşa tatlım, kuraya başlamadan önce bir şaibe olmasın diye deneme maksatlı bir isim çekebilir miyiz?
Estağfurullah.
Anlamadım.
Aa, affedersiniz. Emredersiniz diyecektim. İltan Bilge.
İltan Bilge. Gördüğünüz gibi tamamıyla şans işi. Hasan Paşa tatlım, bunu tekrar yerine koyalım ve gerçek kuramıza başlayalım. Ha sen dur Hasan Paşa tatlım, zaten bütün gün yoruluyorsun, ben çekeyim. Hadi rastgele. Peker Can Aydın.
Vay ballı vay. Hocam bunu dijital müzeye götürseniz de bu başka bir şeyden anlamaz ki.
Günçiçek Seymen.
Adımızı ilk 11'e yazdırdık tabeladan.
Oh be, en azından tiki canların arasında sıkılmam.
Vay be ya, müze ayağına da dersten yırttınız ha.
Orçun Çolak.
Allah be! Orçu attı. Orçu müziğe gidiyor. Kim gidiyor? Orçu gidiyor müziğe. Orçu attı. Orçu attı, 90'a taktı. Esma'cığım ellerinden öpüyorum senin. Her yerinden öpüyorum.
Lan manyak. Müze yerine morga gideceksin ha.
Sevil Öztürk.
Hocam hep bunlar mı gidecek?
Tatlım kura çekiyoruz burada. Ne çıkarsa bahtına. Kader, kısmet, destiny. Mert Karatütün.
Vay lan trafo. Hadi yine iyisin be koçum. Bana bak. Oraya gittiğin zaman sakın mumyalara dalayım deme ha. <laughs>
Neşe Babacan.
Oley be, ben de gidiyorum ha.
Ve bu haftaki son talihli öğrencimiz Güney Samyeli.
Vay be süper.
Oğlum ne şanslıyız lan. Hem dersten kaytaracağız hem de bir aradayız.
Hakikaten ha. Ne şansmış.
Hadi bakayım, kura çekimimiz sona ermiştir. Tıpışabilirsiniz.
Ay şekerim, her şeyi planladığımız gibi tıkır tıkır yürüdü. Hı hı. Bu İzmir'in kızları kadar torbası da çok güzelmiş, bana bak. <laughs> Ay İzmir dedim de aklıma geldi. Acaba bu Sevil öğretmen de İzmirli falan olmasın sakın.
Kerem, Aslı, dağılın lan. Başka yerde oynaşın. Yürü.
Ne yırtıyorsun afişi?
Oğlum afişi yırtmak yerine sakal bıyık çizsek daha etkili olur ya.
Hayır hayır. Afişleri yırtmak daha çok işimize gelir.
Niye ki? Neden?
Oğlum, biz bu insanların konsere gelmemesini sağlamak istiyoruz.
Benim fikirlerim bu yüzyılda anlaşılmayacak. Gelecek yüzyıldakiler daha iyi anlayacak beni.
Canım benim, madem ki bu gelecek yüzyılların problemi, o zaman git gelecek yüzyıldakilere sırvala sen. Hadi koş.
Beyler, aslında benim daha radikal bir planım var ya.
Neymiş?
Daha önce buna benzer organizasyonlar yaptığım için biliyorum. Ne var lan? Yapmadın mı? Neyse. Böyle konserlere çıkacak gruplar, topluluklar falan konser parasını almadan kesinlikle sahneye çıkmazlar.
Dur! Devamını ben söyleyeceğim. Konserden önce paraları alıyoruz.
Aferin lan.
Ay, sonra da sınır geçip Meksika'ya kaçıyoruz.
Lan gerizekalı. Meksika bizim sınır komşumuz mu ha? Canım evladım. Niye dövdürtüyorsun sen hep kendini bana ha?
O zaman Kuzey Kore'ye kaçarız.
Zekicim, sen böyle salak salak şeylerle enerjini harcama. Hiçbir yere kaçmıyoruz canım.
Peki ne yapacağız o zaman paralarla?
Konserden sonra yerine koyacağız. Böylelikle ortalıkta hırsızlık değil, beceriksizlik olacak. Elçin de rezil olmuş olacak. Ben de badem gözümden başkanlık için intikamımı almış olacağım.
Şeytan.
Hala oradalar.
Gördüm gördüm. Neyse biz pas vermeyelim. Bunlar nasıl olsa gelecekler paşa paşa. Tamam.
Ay salça, karabiber arkilerim. Bir bakar mısınız?
Biri bize mi seslendi ya?
Ay biziz, biziz.
Ha siz misiniz? Ne oldu, ne var?
Ya siz hani böyle o falcı Antonio Fallaci'ye hani arkadaşlarımıza numaranızı verebilir miyiz diye soracaktınız ya.
Aa, sorduk tabii canım, sorduk. E'si Büyük Üstad Fallaci dedi ki sizin arkadaşlarınızın benim ücretimden haberi var mı dedi.
Ay siz de deseydiniz ya yani arkadaşlarımız bizim gibi böyle varoş, zavallı fakir değil. Onlar da para gani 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 gani.
Biz de öyle dedik zaten Dilikopatçım, arkadaşlarımızın parasal sıkıntısı yok dedik.
Tabii tabii. Allah aklı bize, parayı onlara vermiş dedik.
İyi demişsiniz, iyi demişsiniz. Ne olacak? Verebilecek misiniz peki bize numarayı?
Vereceğiz tabii, vereceğiz.
Ay gerçekten mi? Ay canım arkilerim benim ya. Vallahi tırnak içinde söylüyorum. Böyle varoşsunuz falan ama gerçekten teksiniz ha. Ay hadi ver.
Sus da yaz.
Heh.
Ya bunlar bizi acaba hangi müzeye götürecek ya?
Fark etmez ya, derslerden yırtalım da.
Kolpa konseri ne olacak?
Lan oğlum işte çıkışta geliriz ya. Hem zaten bende fazladan bilet var. Ayıptır söylemesi. Teneffüste Alice'i konsere davet ettiğimdi.
Vallahi kardeşim asıl ayıptır bunu söylemesi. Geçen teneffüs Alice'in eğer hoca o konsere gelirse ben belki gelmeyebilirim dediğini duydum yani.
Ya az yapıyor işte ya. Anlayın Allah Allah. Hem gelmezse gelmesin. Hem zaten bende fazladan bilet var. O gelmezse ben de başkasıyla giderim.
Ne de olsa biletin parasını da bizden aldın değil mi?
Ya bırakın Alice'i Malis'i de. Arkadaşlar bu kurada yedimizin birden çıkması bir garip değil mi sizce?
Vallahi kardeşim düşünüyorum. Yani bu Esma Sultan nasıl bir tezgah planlamıştır diye. Yani en çok demiştir ki bizim o değerli öğrencilerimizin kültür seviyesine ulaşsın bunlar demiştir yani. Hem okulda derse girmeyiz lan, dersten kaçarız. Müze falan görmüş oluruz ne bileyim.
Vallahi ben anlamam. Burnuma pis kokular geliyor o kadar.
Orası doğal. Gene Orçu ayakkabılarını çıkardı ondan.
Lan!
Ne oldu ki? Ne oldu?
Gereksiz ya. Giy şu ayakkabılarını.
O força ya.
Allah Allah. Siz ikiniz zengin sevgili yaptınız. Sınırsız sınıf mı atladınız zannediyorsunuz?
Saçmalama.
Evet Orçu saçmalama. İçimizde sadece birimizin zengin sevgilisi var. Ki o da geldi.
Selam.
Selam canım. Duydun mu, biz müzeye gidiyoruz.
Hadi ya, süpermiş. Belki ben de gelirim.
Hiç gelemezsin. Kusura bakma. Bu gece 7 kişilik. Kura bize çıktı. Ama küçük beyoğlu kardeşim. Eğer parada anlaşırsak ben sana kendi hakkımı devredebilirim.
Gerek yok. Gerekirse ben veririm. Sevenleri ayırmamak lazım. Çay içen var mı?
Bana içerim güzel kardeşim.
Orçu dışında başka çay isteyen var mı?
Yok kardeşim yok, sen işine bak.
Orçun, operasyon tamamdır.
Ah buyurun size kızlar. Çak.
Ama dediğim gibi parayı kırışacağız.
E yani ben o çift oynağın parasıyla gidip kendime manikür yaptıracağım.
Ya ayıp ediyorsunuz kızlar.